Beyler selamünaleyküm. Yeni bir YouTube kariyeri başlangıcı yapıyorum. O yüzden dolayı da böyle bir video çekme kararı aldım.
Hmm. The painting is finished.
Ee, şimdi kendimden bahsedeyim biraz.
God, who would have thought he would paint, well, that?
Şu arkadaş tutunca kendimden bahsedeyim şöyle. Hmm, evet. Ben ünlü YouTuber Mandingo. Yani MANDİK. Sizin bildiğiniz adıyla. MANDİK ismi nereden geldi? MANDİK ismi inanın hatırla- ha hatırladım hatırladım. Bir yayın izliyordum. Bilmem neye pandik mandik, manike pandik diye bir şarkı çalıyordu. Ben dedim ki lan manik, ben de mandik dedim, hani mandik atar pandik manasında dedim ki mandik atar pandik. Sloganım yalan oldu. Man çok mantıklı geldi yani. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tüm videolarda geveze geveze konuşacağım. Yani böyle bir şey yapıyorum. Çünkü edit yapmayacağım. Edit yapma gibi bir karar da ya yerimizde duralım bence bir ya. Çünkü çok rahatsız edici. Şu anda bu şekilde yani, yani bir şey daha diyeceğim. Şu anda bu oyunu GeForce Now'dan oynuyorum. Ee, şu arkadaki müziği kapatmak istiyorum ya, bir dakika. Hop. İnelim de.
I can't wait
Aslında müziksiz de olmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu oyunun müzikleri e, çok rolleniyorum ya.
for the tournament. It's been years since the last
Neyse. Bak nereye gitsek birileri konuşuyor. Ama az önce de aynı şekilde olmuştum. Neyse, ne diyordum ben? Arkadaşlar ben bu oyunu GeForce Now'dan oynuyorum. GeForce Now'dan oynadığım için kaydı da GeForce Now'dan almak zorundayım. Yani ayrıyetten bu O B S O B S indiremedim. Çünkü bilgisayarım, e, bilgisayarımın işletim pardon bilgisayarımın donanımı aşırı kötü olduğundan dolayı kusura bakmayın ya da bakın yani, yani niye kusura bakmıyorsunuz? Hayırdır? Kusura bakabilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Neyse. Ee, o yüzden dolayı arkadaşlar bu oyunu GeForce Now'dan oynuyorum. GeForce Now'dan oynadığımdan dolayı da GeForce Now'dan abi bak kusursuz bir cümle kurmak istiyorum şu anda. G bu oyunu buralar ne bakıyor orada bize? He. Bu oyunu GeForce Now'dan oynamak istiyorum. GeForce Now'dan oğlum ne oluyor şu an bize ya? Bir dakika abi şuradan bir çık ya. He? Şimdi bu oyunu GeForce Now'dan oynamak istiyorum. GeForce Now'dan oynadı oynuyorum daha doğrusu. Oynamak istemiyorum. Ben kendi bilgisayarımdan oynamak istiyorum. Niye GeForce Now'dan oynamak istiyorum? Neyse işte GeForce Now'dan oynadığımdan dolayı da oynadığımdan dolayı da e, şey oluyor. İşte kaydı oradan alıyorum. Kaydı oradan alınca çok kötü bir görüntü kalitesi de olabilir. Bilmiyorum. Çok şu an donuyor da olabilir. Şunu yaptığımda mesela takılıyor olabilir. Hiç emin değilim. Eskiden takılmıyordu belki. Abi. Eskiden takılmıyordu belki şu an takılıyordur. E, niye videolar editsiz yapıyorum? Çünkü videolar editleyecek bir programım yok. Programım olsa da zaten yani program çok basit bir yerim bir crack indirirsin yani, bir sürü şey var. Zamanında yap yapmadığımız iş değil arkadaşlar. Rahat olun. Biz de bir şeyler biliyoruz. Neyse beyler. Ya dostum bir sal ya. Al ya.
Ee, ne diyordum beyler ben? Beyler şimdi beyler. Ee, dediğim gibi edit yok çünkü. Şu an bu bilgisayarda edit yap. Ya telefondan da yapabilirim aslında yani de çok uğraştırıcı ya. Ben o kadar uğraşacak bir insan değilim. O yüzden YouTube kanalımın bir yere geldiğini düşünmediğimden dolayı hobi için yapıyorum beyler, para için değil bu arada. Neyse, YouTube kanalımın bir yere gelecek. Ne oluyor abi? Birileri koşuyor sanki ya. Neyse işte YouTube kanalımın bir, bir yere gelmeyeceğinden, yani YouTube kanalımın abi çok fazla cümle şu an ilk videomda da çok heyecan yaptım. Şu an beni beş yüz bin kişi izliyor gibi hissediyorum. Neyse işte ben <laughs> YouTube kanalımın bir yere geleceğini, yani bir iyi bir yere geleceğini düşünmediğimden, ya abi zıpla bir şuraya ya. Düştük. YouTube kanalımın iyi bir yere gelecek, geleceğini düşünmediğimden dolayı, abi şurada koşan bir şey var. İyi bir yere geleceğini düşünmediğimden dolayı e, şey yapıyorum. Edit yapmıyorum, yani edit telefondan yaparım diyorum. Telefondan yapmıyorum. Niye? Çünkü iyi bir yere geleceğini düşünmüyorum. Düşünsem ne yaparım? Yani bilsem daha doğrusu ne yaparım? Hemen e, telefondan şu telefonda edit yapan bir program vardı. TikTok için falan yapıyorlardı. Onu indirdim. Onu indirdikten sonra bir tarafını geçer çekerim. Sonra koşmaya başlarım. Koşma. Geri dönerim. Lan lan kaçıyorum. Hayır. Sonra koşma. Aha. Aha. Ne oluyor? Boğuş. Ya aram mı yapıyor lan? Ne oluyor? Nasıl battık sana ya? Patlıyorum. Tamam. Öldüm arkadaşlar. Silah yok mu lan bende? Dur bakayım. Yani şu anda klavye mouse sesleri çok fazla geliyor olabilir. Aha lan bu varmış lan. Sıfır mı yirmi? Geç. Ee, ne diyordum? Klavye mouse sesleri çok fazla geliyor olabilir. Şu an bir kaç dakika oldu? Yani şu an videonun...
You still don't remember who attacked you?
Oğlum bu Türkçe konuştu lan. Zaman yani sesli konuşuyor adam. Yine konuşabiliyor oğlum. Güzel. Yükseldim. Şimdi ne diyordum ben? Dediğim şeyi unuttum. Harika. Muhteşem. Öyle işte yani. Böyle videolar çekeceğim beyler. Bakın şurada beş yüz kilometre metre ötede şey var. Bir D A, D A I araştırma sitesi var. Ne yapacağımızı gram hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun. A. Bak şimdi. Hop.
I'm telling you.
Bak. Budur abi hayat.
Expected more.
Budur hayat. Hayat masum değil insanların canına kıyarak.
Seek is for kids, dipshit.
Ee, şimdi buraya oturacağım. Ve bu güzel ortamın tadını çıkartmak istiyorum biraz arkadaşlar. En az bir on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ve on dedim. Ayrılıyorum şimdi buradan. Kamp ateşinden ayrıldım beyler. Evet, kamp ateşinden tam olarak kalktım. Şimdi bunun altından sürünüyoruz. Evet. Ya şu an o görev...
You are so.
Onun ne var benim ya bak. Dostum, dostum yapma. Hop. Evet. Görüşürüz. Gel oradan bal topu. Şimdi Dying Light'ı biri, birinde ikisini de bitirdim. Keşke birini ya da ikincisini bitirmeseydim de şu an videoyu çekseydim yani bölüm bölüm. Fena sarmaz mıydı? Şu an kendimi iki bin on beş YouTube'da hissediyorum. Ben bu arada on sekiz yaşındayım. Yani kendimi iki bin on sekiz YouTube'da hissedemem. Niye? Yok, hissederim. Hissederim. Ama iki bin on beşte hissedemem. Niye? Çünkü ben iki bin on beşte neydim arkadaşlar? Ben iki bin... Ne oluyor lan bu? Bu oyunda garip garip şeyler gelmiş ya. Neyse ne diyordum? iki bin on beşte çünkü ben daha çocuktum. Çocuk bile değildim hatta. Neydim? Sıkıntılardım yani muhtemelen. Tam hatırlamıyorum da bu ne oğlum? Ha. Öyle bir şeydim işte. Takılıyordum yani kendi halimde. Öyle parkta markta takılıyordum. Şu an çocukların hiçbir ihtimali arkadaşlar. Bu arada bir hafta sonra Y K S var. Y K S. Çok heyecanlıyım. Hayır değilim. Arkadaşlar Y K S niye şimdi bu video çekiyorum onu da bir söyleyeyim. Onu da söyleyeyim sonra kapatacağım videoyu. Sıkıldım arkadaşlar beyler, yeter ama. Yarım saattir konuşuyoruz. Ne diyordum? Niye Y K S için heyecanlı değilim? Pardon ben niye bu videoyu çekiyorum? Çünkü arkadaşlar Y K S'ye girmeyeceğim. Gireceğim.
Some pair of rando challenges.
Ama yani ben de ee, maalesef çalışamadım.
Here to serve. What can I do you for?
Niye çalışamadım diye bir sorun ama bana ya. Yani bana bir hak vereceksiniz. Niye çalışamadım? Çünkü arkadaşlar ee,
Got more where that came from, honey. Don't forget.
niye çalışamadım biliyor musunuz?
Belly on up, sweetie.
Abi bu kadın burada bu malzemeleri satarken ben nasıl gidip Y K S'ye çalışmadım?
Let me take that off your hands. If you're grabbing a drink, come back and see me.
Niye düşündüm? Ve çalışmama kararı aldım.
In between drinks, are you?
Bence en iyisini yapmışım.
Powerful stuff, hombre.
Hı. Bence en iyisini yapmışım. Şimdi bakalım ne var burada hocam. Sende ne var dostum benim, hadi. Bana efsane puanıyla ne yapılacağını göster. Ee, silah onar yükselt. Heh, yükselt, burayı arıyordum ben de. Ya şunu fulllemek istiyorum. Ama ve lakin ne eksik ya bunu fulllemek için? Küçük marazlı kupası. Küçük marazlı kupasını nereden topluyordum hiç hatırlamıyorum ya. Bu ne? Güçlendirme. Bunları da basmak lazım aslında ya. Bir silah üretelim ya, dur. Efsanevi keskin balta. Bu ne? Bilge katana. Bilge katana şu an bende var mı peki dostum? Bilge katana var gibi. Bilge, gelin bilge katanayla
Come back before you get too drunk.
zombi daha doğrusu. Yani yok mu zombi şimdi burada ya? Sen bana zombi yok mu diyorsun? Zombi ya dostum yapma şunu ya. Ben ne bileyim, ben videoyu kapatacaktım ya. Neyse şu bilge katanayı keselim de ondan sonra videoyu kapatırız. Tamam gel. Bilge katana. Bilge katana benim stoklarda değil şu an sanırsam. Ya bu ne abi ya? altı yüz otuz iki vuruyor, bu kaç vuruyor? beş yüz doksan yedi vuruyor, bu kaç vuruyor? altı yüz kırk dokuz, bu kaç vuruyor? beş yüz. Yani en çok vuran silahım ne bu benim şu an? Bu. O zaman bununla keseceğiz. Gel bakayım. Hop. Çekiyorum. bir. Pardon. üç. dört. beş.
Hop. Ne oluyor dostum? Güm. Hop. Sen niye seni var ya sen şerefsizsin, seni öldürmeyeceğim dostum. Kusura bakma. Sen ne yapıyorsun baba burada ya? Ne derdin?
Fighters have started dying in Carnage Hall. I don't think I want to be a champion anymore.
Geliyorlar ha.
Looking sharp, Aiden.
Aiden mı? Oğlum ben Aiden değilim ha. Ben Manding değilim. Manding, man, Mandy'yim ben. Bak geldiler.
Something's real. What the hell was that?
Bu kadar beyler. Devam ediyorum. Oradan devam ediyorum ve buraya çıkıyorum. Bakın şimdi yapacağım şeye bakın. Hop. Bak ne oldu şu an burada? Gördünüz değil mi? Bu oldu arkadaşlar. Kafamın kopmasına izin vermediler. Ne var? Ya. Yalnız fena parçalar. Ne oluyor lan? Öyle işte ya, bu kadar beyler. Yani bu video böyle. İşte bundan sonra bir video daha çekeceğim. Arka arkaya gönderirim.
Two more challenges and Carnage Hall is...
Ya oğlum seni öldürmedim.
We better defend ourselves!
Fena ya. Kafasına düştü galiba yine. Neyse. Ya bu videoyu yollamaya da bilirim ya. Ya bunu kesin yollarım bu arada. Bu video bok gibi olsa bile yollayacağım. Niye? Çünkü ee, şöyle bir şey var. Bu benim ilk videom. İlk videomun YouTube'da durması. Ya ilk videom değil bu arada. Ben çocukken falan, yani iki bin on beş iki bin on sekizde falan ortaokula giderken fena şeyler üretiyordum. Yani bildiğin G T A bir şeyler yapıyordum. Yani G T A. Neyse işte bir şeyler yapıp fena sağ video yapıyordum. Ben fena böyle içerik üreticisiydim. iki yüz bin takipçim vardı. Sonra dedim ki ben beyler ben gidiyorum.
I can't wait.
Artık konuşma lan ben aldım.
Years.
Ne olmuş be?
You kill us, we kill you.
Kim öldürüyorum bu oğlum?
You can't escape the Peacekeepers!
Bu ne abi?
That the best you can do?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
It's on now.
Ben sizlerim ne yapıyorsun? Gel işte. Ya koyayım. Tamam.
Oh, you had are you screwed? You're
Bunlar var mı?
through now.
Eleman ölmedi değil mi o? Bu adamı serbest bırakıyorum.
Chew on.
Kurtuldum. Gördünüz değil mi olanı? Adam kafasını kesti. Güzel. Neyse işte arkadaşlar bu videoyu kesin yüklüyorum. Ve hayatıma devam ediyorum. Bu videodan sonra muhtemelen ne oluyor lan burada? Hayır şunları da patlatayım ben öyle gideyim. Hop.
Üç hocam. Çok susunca olmuyor beyler ya. Niye susunca? Mesela edit yapmıyorum ya. Şimdi sustuğum yerleri kesemem. Bunu var ya. Gördüğünüz gibi beyler, kusura bakmayın. Niye bakarsınız ki? Baksana bir çocuğa. Amına. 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 Ha gel.
Get ready to bleed!
Gel gel. Ne var ya? Ağzına var ya. Öyle ben. Sen de gel. Almayacağım seni de. Kusura bakma. Niye bakasın? Niye bakacaksın ki? Yani çok yani. Neyse. Neyse beyler işte bu videoyu yüklüyorum. Yarım saattir bu videoyu yükleyeceğim yani. Neyse. Ben kaçtım.
You see it? Kill it. Looks like we got targets on our backs.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha bunlar mı konuşuyormuş ya? Tamam nasıl ben nasılsınız?
Ready.
Neyse. Görüşürüz beyler. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakarsınız. Şimdi de bakabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bay bay.